Kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. İlkokullarda birinci sınıf öğretmeni nasıl belirlenir? Ya da müdür istediği bir öğretmeni birinci sınıfa atayabilir mi? Yani görevlendirebilir mi? Şimdi arkadaşlar ilgili yönetmelik madde 43'ü siz de inceleyebilirsiniz. İlkokullarda sınıf öğretmenleri okuttukları sınıfı bir üst sınıfta da okuturlar. Ancak istekleri yönetimce uygun görülmesi halinde başka bir sınıfı da okutabilirler. Burası önemli. Öğretmen isterse ve okul yönetimi de uygun görürse o zaman sınıf değişikliği yapılabilir. Bunların haricinde öğretmene başka bir sınıf verilmez. Şimdi arkadaşlar öğretmen sayısı az olan okullarda bu gibi durumlar olabiliyor. Kadrolu öğretmenlerin az olduğu okullarda ücretlilere birinci sınıf, ücretli öğretmenlerimize birinci sınıf verilir mi sorunsalı yaşanıyor. Yani idareciyseniz sene başı toplantısı bu konuyu gündeme getirmeniz ve usulen isteğinin olup olmadığını, yani birinci sınıf okutmak sormanız gerekiyor. Varsa birinci istekli, yani istekli olan birinci sınıf okutmaya görevlendiriyorsunuz arkadaşlar. Eğer öğretmen iseniz yönetmelik öncelikle öğretmenin talebine bakıyor. Zorlamanın olmayacağı anlaşılıyor yönetmelikten. Fakat e, müdür üst yazı ile görevlendirildiniz derse, yani son raddede pek itiraz hakkınız olmuyor arkadaşlar. Önce gönüllü var mı diye soruyor mesela müdür. Bazı yerlerde kura çekebiliyor. Daha önce, yani bir yıl önce birinci sınıfı okutanları kuradan muaf tutabiliyor tabi. Bu da bir seçenek. Bu şekilde arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da tecrübelerinizi, deneyimlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.